Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Haftanın son açılış gününde endeks son anlarda e, pozitif kapatmayı başardı arkadaşlar. Ve saat on beş kırkta kamu aydınlatma platformuna C V Enerji önemli bir açıklamada bulundu. Biliyorsunuz yeni halka arz olan şirketlerden birisi Güneş Enerji Santral Projesi kabulü hakkında güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar bu. Şirketimiz ile Agrobest Grup Tarım İlaçları, Tohumculuk, İmalat, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında imzalanan on yedi sıfır bir iki bin yirmi üç tarihli ve K D V hariç iki milyon beş yüz yetmiş bir bin dört yüz altmış beş Amerikan doları toplam bedelli sözleşme ile Manisa ilinde yer alan iki bin altı yüz kilowatt i kurulu güce sahip çatı tipi güneş enerji santrali projemizin ilgili resmi kurum tarafından kabulü yapılarak devreye alınmış ve santral elektrik üretimine başlamıştır. Kamuoyuna ve saygılarımızla duyurulur diyor. Evet, gördüğünüz gibi iki bin altı yüz kilowatt E'lik kurulu güce sahip bir GES, e, üretime başlamış. Artık bundan sonra bu yatırımın sonucu alınmaya başlanacak ve ciroya ve karlılığa tabii ki bu olumlu yansıyacak. Evet arkadaşlar, sağlıklı bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.